Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bim Market'in yirmi üç Ocak Salı aktüel ürünler kataloğu yayınlandı. Şimdi ürünleri beraber inceleyelim. Solo kutu şeklinde çekal mendil yüz ellili on yedi elli. Yumoş sıvı çamaşır deterjanı renkli ve siyah yüz on beş T L. Naturalove yüz temizleme pedi adet fiyatı yirmi yedi elli. Züber nohut cipsi elli beş gram on dokuz elli. Sesil markasına ait on iki mililitre jel yüz ve vücut simi elli beş T L. A B C yumuşatıcı beş litre seksen dokuz elli. Apax organik makyaj temizleme pamuğu on beş T L. Arko el ve vücut kremi badem sütlü kırk beş T L. Boza markasına ait tahıllı meyveli içecek iki yüz elli mililitre. Ananaslı, çilekli, ballı muzlu ve orman meyveli çeşitleri bulunmaktadır. Adet fiyatı on dört elli. Cafe Crown Türk kahvesi yüz gram yirmi dört elli. Cafe Crown sıcak çikolata dört yüz gram yetmiş dokuz elli. Cif markasına ait lavabo fayans temizleyici krem iki adet fiyatı yetmiş beş T L. Dantelli silip kadın kırk beş T L. Dantelli sütyen çeşitleri kadın yüz beş T L. Derme yaş hurma beş yüz gram altmış dört elli. Difaş markasına ait diş fırçası otuz iki elli. Doğa markasına ait lavabo açıcı jel otuz beş T L. Yine Doğa markasına ait ahşap temizleyici yirmi beş T L. Domestos ultra çamaşır suyu cam ferahlığı yüz yirmi dört yetmiş beş. Dost salep bir litre yirmi dokuz yetmiş beş. Dudak yağı adet fiyatı elli dört elli. Efsane yerli pilavlık pirinç beş kilogram yüz altmış beş T L. Eyüp Sabri Tuncer parfümlü sprey kolonya yüz elli mililitre otuz iki elli. Fairy soğuk suda etkili sıvı bulaşık deterjanı bir litre kırk dokuz T L. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti yüzlü üç yüz otuz beş T L. Fisko Birlik çay taneli siyah çay bir kilogram doksan dokuz elli. Greenwood meyveli kış çayı yüz otuz gram otuz dört elli. Greenwood ıhlamur tomurcuklu otuz dört elli. Jenny Wiley altmışlı organik bebek temizleme pamuğu otuz dört elli. Kanz markasına ait yüz yirmili ıslak havlu yirmi iki elli. Komili bebek şampuanı yedi yüz elli mil otuz dokuz yetmiş beş. Komili sıvı sabun gül bahçesi ve tropikal esinti çeşitleri bulunmaktadır elli dokuz T L. Kristal gazlı içecek portakal aromalı iki buçuk litre şekersiz yirmi dört elli. Yine Kristal markasına ait gazlı içecek kola iki buçuk litre şekersiz yirmi dört elli. L'Oreal Paris markasına ait yüz temizleme jeli yüz elli mililitre doksan beş T L. Yine L'Oreal Paris markasına ait cilt temizleyici temizleme sütü tonik doksan dokuz T L. Lip Gloss altmış dört elli. London Thomas mandal toka ikili kırk beş T L. Master Nut kavurga mısır iki yüz gram yirmi bir elli. Milo on ikili kağıt havlu otuz iki elli. Meray kabuklu yer fıstığı yedi yüz gram yetmiş beş T L. mister Green renkli bulaşık süngeri onlu on dokuz elli. Nesquik çikolatalı içecek tozu artı matara seti hediye dört yüz yirmi gram yetmiş dokuz elli. Nestle Coffee Mate altı yüz yirmi beş gram doksan üç elli. Nivea deodorant çeşitleri iki yüz mililitre yüz dokuz T L. Pantene şampuan üç yüz mililitre elli beş T L. Peros konsantre yumuşatıcı çeşitleri otuz dokuz T L. Peros toz deterjan matik on kilogram iki yüz kırk beş T L. Peyman fındıklı kuru yemiş bar dört adet otuz altı elli. Rixi mısır çerezli çeşitleri on beş T L. Sek ekşi mayalı ayran iki yüz elli mililitre dokuz doksan. Selpak tuvalet kağıdı üç katlı on altılı seksen dokuz lira. Sensodyne diş macunu elli mililitre otuz dokuz yetmiş beş. Soda Plus çamaşır sodası beş yüz gram otuz iki elli. Solo X Large yüz temizleme havlusu seksenli kırk iki elli. Bim Market'in yirmi üç Ocak Salı aktüel ürünler kataloğu bu şekildeydi. Bana destek için kanalıma abone olabilir, videomu beğenebilirsiniz. Her hafta tüm marketlerdeki indirimleri kaçırmamak için lütfen takip et.